Bu olur mu?
Olur, gayet iyi.
Ne için bu?
Kadir'ciğim bir de bıçağı alalım.
Diğer rakiplerime baktığım zaman en iddialı yarışmacı bence Hatice Hanım.
Buyurun efendim.
Kurularsak çok iyi olur.
Göz göz ne yapacaksın onu anlamadım ben.
Bekle.
Allah Allah. Sabırsızlıkla bekliyorum. Siz de sabırsızlanıyorsunuz. Acaba hanımefendi bu çaydanlık kapağıyla nasıl bir çılgınlık yapacak?
Nasıl yapacaksınız?
Söylemiyor. Çaydanlık kapağını verirseniz gösterecek.
Ya her şeyi söylersek dış ses ne seyretsin seyircilerimiz şimdi? Söylemeyelim değil mi?
Merak etsinler.
Bence de merak etsinler.
Vallahi anladım. Ama söylemeyeceğim.
Söyleme.
Bu kekin üstüne mi örtülecek?
Üstüne de örtülecek ama şu anda değil, daha açma aşamasındayım. Kadir'ciğim sen bana keki çırpar mısın?
Çırpayım.
Bu ne güneş gibi?
Güneş tanrısı Ra gibi oldu.
Kenan Doğulu gelecek galiba.
<laughs> Bak seyircilerimize tatlıyı nasıl kolay açarsın? Üst üste böyle tek tek açmadan nasıl açılır?
Ha o yüzden.
Kat kat yaptı.
Evet, bu yüzden.
Mikser de alayım.
Şimdi e, birçok kişi on taneyi tek tek açarak şey yapar. Ama ben bunu böyle yapıyorum ve şu anda bunda
Bunun ismini ben söylemeyeyim istersen sen söyle.
Harika bir yöntem.
Allah kahretmesin seni. Sanki gerçekte ne dediklerini bilmiyormuşsun gibi harika bir yöntem demiyor mu bir de samimiyetle? Yarışmacılar buna tembel işi demiyorlar mı?
Ne tembel Allah aşkına.
Şu ana kadar hiç mi duymadın sanki dediklerini?
Hanımefendi bir şey söyler misiniz şu Kadir'e?
bu zeka işi, tembel işi değil kesinlikle. Bu zeka ile olan bir şey.
Ama zaten demişler ya tembele iş buyur sana akıl versin diye.
Ha şimdi ben tembel mi oldum?
Öyle diyecekler. Hatice Hanım bunu tek tek mi açtınız?
Aşçı ve pide ustası, yani sürekli hamurla uğraşan bir hanımefendi. Sanırım tatlı konusunda geniş bir yelpazesi yok. Repertuarı kısıtlı sanırım. O yüzden baklava tercih etmiş.
Yumurtayla şeker çırpılsın, baklava kat kat açılsın, şerbet kaynasın, patates oynasın.
Evet.
Biz de bugün cümbüş bekliyor. Yalnız kaç gündür hep yemekleri beğenmediklerini söylediler ve aç kaldılar. Bugün gerçek anlamda doysunlar o zaman.
Ben seni sevdim, dünyalara bildirdim.
Oh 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 oh.
Endirdin kaşlarını babani, babani mi evdirdim.
Ay be!
Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını babani, babani mi eldirdim. Diş ses bu senin idi biliyorsun değil mi?
Vallahi helal olsun ha.
Kadına nasıl baktıysan o kaşlarını çataraktan kadın bu türküyü söyledi.
Yani.
Bu türküyü söyletebilmek için sabahtan beri suratımı astım ya.
Bileydim biraz daha önce söylerdim ya.
Neşem yerime geldi şimdi.
Ya şimdi artık oradan bana böyle yardımcı olursun o zaman diş ses yani.
Aa, şimdi Sabahat Tümer gibi kahkahaya boğar burayı. Bu şarkıyı söyledin ya.
Yani baklava falan var aslında. Zor bir menü gibi ama e, eğer ki baklavanın hamurunu, yufkasını kendi yapmayıp da hazır yapacaksa, mantısını kendi yapmayıp da hazır yapacaksa çorbanın mesela, o zaman basit bir menü.
Hatice Hanım kekli baklava için açtığı yufkaları keserek cam tepsiye diziyor. Ve tatlımızın kek hamuru hazırlanıyor.
Biz de bu arada ilk gün yarışmacımız Dilek Hanım'a bağlanıyoruz efendim.
Hatice Hanım'ın yapacağı baklava, kekli baklava. Baklavayı kesinlikle yine eliyle açmayacağını düşünüyorum. Çünkü baklavada ben bir on iki kat beklerim. on iki kat da açamayacağı için hazır yufka kullanacaktır büyük bir ihtimal. Hazır yufka kullanacağı için de yine Hatice Hanım bir sıfır geride başladı.
Kadir Laz böreğinin muhallebisine benziyor bu.
Laz böreğinin muhallebesine benziyor, doğru. Sadece cevizli bu. Laz böreğinin içerisinde tatlı.
Ve muhallebi değil, kek bu tabii ki.
E yani.
Çok kabarmasını istemedik. Hamurun şeklini bozmasın. Çok az bir kabartma tozu koyduk. üç yumurta, bir su bardağı süt ama aslında yarım konması gerekiyormuş birazcık.
Tepsisine göre değişiyor ama.
Değişiyor mu?
Tabii tabii.
Göz kararı yani aslında. Aslında göz kararı bir kek yapıyorsunuz. Malzemeleri hemen hemen ayrı. Yoğurt yerine sütle yaptık. Yoğurtla kek yapanlar var biliyorsunuz. Bir tas ceviz, birazcık ondan az fındık. Hepsi bu.
Hatice Hanım kendine çok fazla güvenen bir yarışmacı. Eğer ki çok fazla konuşmaya kendini kaptırmazsa, elinin pratikliğini konuşturursa bence yetiştirir ve güzel yapar diye düşünüyorum.
Ha, pişirmeden kesiyoruz.
Tatlı piştikten sonra kesilir mi Kadir?
İçinde çiğ ki hamur var ya, kimisi korkabilir bastırmaya, onu kesmeye.
Yok.
Kek yapmıyoruz ki.
İçinde kek var. Aa, bu arttı mı?
Hemen onu ye.
Merak ettim nasıl olmuş.
O yenir mi Allah aşkına Kadir?
O yenmez mi? Hiç Nisan hiç kek gibi sıyırmadı mı?
Kadir kek dibini sıyırırken baklavamız da kesiliyor.
Kadir'cim bana yağ eritebilir misin? Bir, bir kaşık tereyağı, bir kaşık margarin.
Tereyağı. Tamam. Ne için bu?
Tatlının üzeri için.
Baklavaya dökülecek.
Evet.
Baklava onun uzmanlık alanı olduğu için baklavayı tercih etmiş. Yine kendi bildiği taraftan tatlı yapmayı tercih etmiş.
Son bir saat.
Son bir. Aa, mantı kapatacağız daha.
Daha bu pişecek, börek fırına girecek, mantı yapılacak.
Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman. Merak etmeyin ya. Hatice Hanım burada. Ee, boru mu on üç sene? on üç sene bir fiil. Sabah beş, öğle arası iki saatlik uykumuz var. Gece on bire kadar.
Diş ses. Yani evet.
Seni masadaki çömezlerle karıştırıyor ablam.
Kekli baklava. Yani o baklavada en az on iki tane hamur açması lazım. Hamurunu kendi açmayacaksa çok basit bir şey. Kekten bir farkı yok yani. Ekstradan sadece şerbet kaynatacak. Ama kek hamurunu kendi açarsa yani güzel e, bir şey bekliyorum.
Baklavanın üzerine tereyağı margarin karışımı dökülüyor ve kara lahanalar özenle sarılmaya başlanıyor. Aslen Trabzonlu olan Hatice Hanım'ın mutfağında şimdilik her şey tıkırında gidiyor.
Yine lahana sarmasının da yaprak sarmasında olduğu gibi içinin iyi pişmesine, yapılma aşamalarına dik- dikkat edeceğim. Hatice Hanım bir de yöresel olduğu için çok özenle yapmasını bekliyorum.
Ara sıcaklarımızdan tereyağlı lor peynirli kaşarlı böreğin yapımına başlanıyor. Biz de Zeynep Hanım'a kulak veriyoruz.
Börekte risk almamış ama zaten diğer yemeklerin yanına hafif bir şey, hafif bir börek tercih etmesi gerektiği için ben bu tercihini de başarılı buldum.
Beklenen böreğimize başladık efendim.
Lorlu kaşarlı börek. Bu arada börek için ablam özel bir sos yaptırdı. Biliyorsunuz böreği yumuşak tutması lazım, güzel pişirmesi lazım.
Evet. Tabii.
Sos çok önemli. Bunun içinde ne var?
Kadir'cim onun içinde soda var, yumurta var, süt var, sıvı yağ var.
Sıvı yağ var.
Evet.
Biz yarım yarım koyduk tepsimiz küçük diye. Üç tane yumurta var bu arada. Üç yumurta.
Sahnede soda varsa...
Allah kahretmesin seni.
Kaçma kaçma Kadir'cim, gel otur.
Kalan Da içiyoruz efendim, sinirimi kolaylaştırsın. Şimdi tepsinin altına böreği açtık, yufkasını koyduk.
Evet.
Her kata mı sos döküyorsun, iki katta bir mi?
Her, her kata.
Her kata, buyur. Börekte de yağlı kağıt kullanan ben çok az insan gördüm.
Bu hanımefendinin kendi tarifi.
Yani yanlarını mı toplayacaksın, şey yapacaksın?
Hayır hayır, altı yapışır bu tepsi yeni olduğu için, risk almamak için.
Bu böreğin hamurundan bile belli güzel olacağı. Yufkaların rengine baksana, inceliğine bak.
Böreğimiz için yufkalar tepsiye diziliyor. Her kata soda, yumurta, süt ve sıvı yağdan oluşan sosu dökülüyor.
Böreğimizin sadece orta kısmına peynirli harcımızı koyuyoruz.
Bu arada peynir yağlı lor peyniri. Gidip kuru bir lor almayın, kum gibi dökülüyor adamın ağzına. Yenmiyor bile. Yağlı lor, içinde kaşar peyniri, biraz da tuz attık. Baharatımız falan yok.
Peyniri biraz bol olursa böreğiniz çok daha güzel olur.
Ama bunu sıcak servis etmek gerekiyor. Bak zaten gittim ya, o yemek ısıtmaya diye mutfağa gidip burada vallahi oturuyorlar.
Tabii, tabii.
Yemin ederim oturuyorlar. Bir geliyor börek. E abla bu e Kadir ben ısıtmadım zaten. Baktım fırın sıcak, elimi soktum. Bahaneye bak ya. Yemeğin yapalı olmuş iki saat.
Allah.
Masa hazırlanmış, ekip gelmiş olmuş kırk dakika. E nasıl o börek fırında sıcak kalıyor? Kadir ben ne bileyim, elimi soktum baktım ki börek hadi sıcak.
Val
Söylerken bile inanarak söylemiyor yani. Böreğin içindeki kıyma buz gibi. O fırın ne kadar sıcak tutacak senin böreğin?
bunun bu kesinlikle sıcak servis edilmesi gerekiyor içinde kaşar olduğu için.
Ben söyleyeyim. O an söyledikleri bahaneleri, aa evet haklı kadın diye inandığımızı düşünüyorlar ama asla inanmıyorum. Kendi adıma söyleyeyim, inanmıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunun bir de üzerine en son tereyağı koyuyorum ben parça parça. Onun da donma ihtimali çok fazla olduğundan bunun mutlaka sıcak servis edilmesi gerekiyor.
Biraz böyle yalancı su böreği gibi bir şey oluyor.
Yani onu zaten asıl yani
İçi yumuşak, dışı çıtır.
Kaşar ikinciye ısıtılır mı?
ısıtılır. Niye ısıtılması?
Isıtılır. Şöyle ısıtılır.
Kaşar.
Kaşarı eğer üstüne dökseydik de kızartsaydık ısıtılmazdı.
Evet.
Ama içinde yufkanın arasında olduğu için, kızarmadığı için yağını tekrar salar. Tost yaptığında tostu tost makinesi tekrar ısıt, içindeki kaşar yumuşar.
Börekteki beklentim açıkçası kendisi ürettiği bir börek olduğu için çok fazla lezzetini düşünemiyorum şu an ama eğer kendi açarsa ve içinde lezzetlendirirse, güzel çıtır çıtır bir börek olursa bence güzel olabilir.
Bir kırk dakikamız var mı?
Ne kırk dakikası, yarım saat kaldı.
Ya arkadaş ya, arkadaş ya. Olsun kalsın yarım saat, ne olmuş? Ben bit, benim zor işim bitti.
Aynen. Çay elinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali.
Yali yali gidelim yali.
Olsun varsın son yarım saati, yarım saati Hatice abla.
Sırtımdaki sepetini ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha. Yarım saatte neler olur? Allah'ın izniyle diş sen görürsün.
Ya.
Böreğimiz tamamdır. Üzerine tereyağı biraz koyduk muydu?
Yallah fırına.
Gidiyor fırına.
Hemen mantıya mı geçiyoruz?
Hemen mantıya geçiyoruz.
Mantı hamuru gelsin alkışlarla efendim. Evet, Hatice Hanım'ın bugün yoğurduğu hamurlar sırayla geliyor patır patır.
Hatice Hanım'ın seçmiş olduğu börek de kesinlikle el açması isterim yine ama ben Hatice Hanım'ın el açması yapacağını düşünmüyorum. Çünkü o börek genelde hazır yufka ile yapılan bir börek. Eğer hazır yufka ile yapılırsa Hatice Hanım'ın çok fazlasıyla üzerine gideceğim.
Hatice Hanım kremalı mantılı çorba için mantılarını yapmaya başlıyor.
Kremalı mantı çorbası hiç duymadım. Hatta ilk okuduğumda kremalı mantar geldi aklıma. Bence ağır bir başlangıç olacak. Ama yine de menüdeki tüm yemekleri bir araya getirdiğimizde birbiriyle alakasız şeyler yok.
Hatice Hanım mantılarını yaparken Kadir de ana yemek için hazırlıklara başlıyor. Köy biberi ve kapya biber hazır edildikten sonra havuç soyuluyor. Soğanlar tavadayken sarımsak ilave ediliyor. Sarı Kaliforniya biberi ve kapyalar jülyen kesiliyor. Mantarlar da doğranıp tavaya giriyor.
Yani menü şimdi eğer kendi dediğim gibi kendi yapacaksa her şeyini zor bir menü. Ama yok işte mantıyı hazır getirecekse, baklavanın yufkasını hazır getirecekse bence hiç de zor bir menü değil. İçine sadece ne yapacak? Keki koyacak, yufkayı kapatacak, tamam.
Evet, kaldı mı on dakika?
Tamam etler pişireceğim. Etin içi pişti zaten. Etleri de ablam cas cas atacak. Tatlı matlı her şey hazır. Salatayı da bana verdi. Sofrayı kuracak.
Evet.
Ama etin sarması, salçalı sosu falan filan da var tabii.
Daha onları fırına verecek.
Fırında yok. Fırın yok.
Salçalı sos da pişecek. Karıştırma fırını.
O kadarcık mı?
Çorba.
Çorbanın suyu hazır, mantısı hazır. beş dakika.
Hey yavrum hey, nenni koçari.
Ama lezzetleri beş dakikalık olmasın yani. Her şeyine bak, kontrol et.
Tamamdır.
Hızlı yapacağız diye lezzetsiz çıkartmayalım yemeklerimizi.
Ya bir ana yemek son on dakikaya bırakılır mı Allah aşkına ya?
Sıcak, sıcak yeniyor.
Taze taze olsun dedik. Bir salata için cam kap alabilir miyim?
Biftekleri terbiyeleyip terbiyelemediğine de çok dikkat edeceğim. İç malzemesi de benim için çok önemli. Sarımı da çok önemli. Çünkü ana yemek olarak da bana göre hafif bir yemek. Ben olsaydım tercih etmezdim.
Evet, bunu sarabilmem için bir şey lazım bana.
Kötü ya.
Hanımefendi siz bizim goy goyumuza bakmayın. Hakikaten yetiştiremeyeceksiniz.
Aha bitti mi ya?
Püre yok ya.
Ya püre pişmiş patates beş dakika. Tahta alabilir miyim şunun üzerine?
Patates püresi çok basit bir şey zaten. Yani onunla uğraşacak bir şey yok. Haşlayıp eziyorsun. Tereyağını koyup blender, hiçbir şey yok.
Nihayet geçiyoruz ana yemeğimiz için biftekleri sarmaya. Kadir Ezildi mevsim salatasını yaparken Hatice Hanım da sardığı biftekler açılmasın diye kürdanla sabitliyor.
Hatice Hanım ana yemeği güçlü yapmaya karar vermiş. Bu da hoşuma gitti. Sıralamalarda iyi. Başlangıç sert bir başlangıç yapıyor mantı çorbası. Daha sonra biraz daha hafifletiyor menüyü ve sonra tekrar güçlü bir ana menü koyuyor. Sonrasında tatlı. Ben gayet başarılı buldum. Ama ben yine de söylüyorum, Hatice Hanım'ın ev yemekleri, tencere yemekleri konusunda elinin lezzetinin olmadığını, onun sadece fırın tarafında başarılı olduğunu düşünüyorum.
Kadir Bey masayı kurmaya gideyim mi?
Hatice abla kursun mu masayı?
Vallahi kursun.
Ama bak masada şey diyecekler ki dış ses kurdu sofrayı. Haberler olacak yani bu durumda.
O zaman bir dakika daha beni beklesin.
Masa düzeninde zevksiz olacağını düşünüyorum. Hatice Hanım'ı evet çalışkan bir ev hanımı olarak görüyorum ama zevkli bir kadın olarak görmüyorum.
Tamamdır. Etim de tamam.
Çabuk!
Çabuk hemen süt alayım. Kremin patatesini ne yaptık?
Hatice Hanım şu an gözümde güneşte kalmış tereyağı gibi eriyorsunuz.
Yok, erimem, erimem, erimem. Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin.
Şu mutfağa ilk girdiğimizde o şey Titanic'in çarptığı neydi?
Eliniz yanmasın.
Yansın yansın.
Buzdağı gibi kadındı.
O...
Şimdi güneşte kalmış tereyağı gibi oldu.
Olmaz olmaz bir şey olmaz.
Bence ana yemek tercihi güzel olmuş. Eğer ki etler güzel pişerse, içine sardığında sebzeler güzel olursa, güzel pişerse bence güzel olabilir. Yanında patates püresi de doğru bir tercih olmuş.
Masaya koşun.
Gittim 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 gittim.
Koş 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 haydi. Mısırı kuruttun mu? Ambarda duruttun mu? Nenen çarık giyerdi, bunları unuttun mu? Evet sevgili seyirciler, heyecan dorukta. Hatice Hanım iddialı mı? İddialı ama son dakikalar biliyorsunuz ki buradaki en riskli dakikalar. Çoğu yanlış yapılan dakikalardan bir tanesi. Yani yemek yakılabilir, dökülebilir, o heyecanla koşarken kayabilir, eksikleri unutabilir. Bak bu çorbayı burada bırakmış. İnşallah bu kesmiyordur.
Kremalı mantı çorbası. Mantısını kendi yapmazsa eğer çok basit bir çorba zaten, yani krema da hazır. Eğer mantıyı kendi yaparsa zor olabilir ama kendi yapacağını düşünmüyorum mantıyı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.